Elektriğe geleceği iddia edilen gizli zam gündemdeki yerini koruyor. Elektrik Mühendisleri Odası yaptığı açıklamada milyonlarca haneye yüksek tüketimli sanayi kuruluşları gibi fatura kesileceğini söyledi. Oda yetkilileri düzenlemeyi yargıya taşıyacaklarını duyurdu.
Elektrik faturaları yeni yılda kabaracak. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu son kaynak tedarik tarifesi limitlerinde değişikliğe gitti. bir Ocak iki bin yirmi beşten geçerli limitler konut aboneleri için de yıllık beş bin kilovatsaate indirildi. Böylece faturalarda verilen devlet desteği artık tüketim bazlı olacak. Belirli bir tüketim limitinin üzerinde olan aboneler devlet sübvansiyonu olmaksızın gerçek maliyetler üzerinden elektrik faturası ödeyecek. Elektrik Mühendisleri Odası aylık ortalama dört yüz on yedi kilovatsaat tüketimi olan, yani Ekim iki bin yirmi dört itibariyle aylık ortalama bin elli lira düzeyinde fatura ödeyen tüm konut abonelerinin bu düzenleme kapsamına gireceği vurgulandı. dört kişilik bir ailenin asgari yaşam standartları için aylık iki yüz otuz kilovatsaat enerji tüketiyor. Bu da günlük sekiz kilovatsaat olarak kabul görüyor. Elektrik Mühendisleri Odası söz konusu düzenlemenin iptali için konuyu yargıya taşıyacağını açıklarken, değişiklikten etkilenecek tüm vatandaşlara da tüketici haklarını koruma çağrısında bulundu.